Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Bu günün son videosu arkadaşlar. Bu akşam sizler de biraz dinlenin, bizler de biraz dinlenelim. Canlı yayın olmayacak. Yarın muhtemelen güzel bir değerlendirme yaparız. Yarın son gün. Bakalım son günde bir hareketlilik olur mu? Yoksa erken saatlerde, öğle saatlerinde transferle ilgili net bir açıklama yapılır mı? Onu da göreceğiz. Yarın önemli bir gün. Neden derseniz Trabzonspor'un yeni transferi Onana geliyor. Bu arada bir flash ayrılık yaşanacak. Onun detaylarını da birazdan sizlere aktaracağız. Aslında transfer dönemi başlarken verilen mesajlar çok olgundu. Doğru mesajlar verildi. Ama yola çıktıktan sonra bu mesajlara çok bağlı kalınmadığını görüyoruz. Belki işler istediği gibi gitmedi. Belki planlanan oyuncularda başka sıkıntılar yaşadı. Almak istediğimiz oyuncular Trabzonspor'u tercih etmediler. Çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Ve bugün itibariyle yarın transfer dönemi resmen kapanacak ama hala sağ bek alternatif yok. Hala güvenilmeyen ama kadroda duran stoperler var. Hala 3 yıldır beklediğimiz 8 numara alınmış değil. Alınan oyunculardan Olayı cezalı, 2 maç daha cezalı. Benjamin Bouchouari en az 1,5 ay, 6 hafta daha yok. Bu en az diyorum. Oyuncunun form tutmasıydı. İnşallah bir ameliyatlık durum olmaz arkadaşlar. Bakın bu risk de var deniliyor. 1,5 ay en erkeni. Daha da geç olabilir. Bir 8 numara ya da şöyle diyeyim, orijin 8 değil ama 6-8 oynayabilen bir oyuncu aldık. Onu biraz geç göreceğiz. Transfer kaleci Uğurcan gitti. Yerine bakıldığı zaman isim bir oyuncu geliyor. Orada bir problem yok. Ama son dönemleri onun da böyle çok çalkantılı. Birinci kaleci konumundan üçüncü kaleci konumuna kadar gerileyen ve hepsinden önemlisi kiralık olarak gelip ücretini alıp gidecek bir kaleciden bahsediyoruz arkadaşlar. Neydi bizim planlamamız? Az alacağız, öz alacağız ama iyisini alacağız. Yani 13-14 transfer yapılmayacak. 5-6 transfer üzerinde planlama başladı. Ama çok sadık kalamadık. Tabii kaleci Uğurcan'ın ayrılması çok gündemde değildi arkadaşlar. Biz ne yaptık? 2 tane orta saha aldık. Bir tane forvet aldık 3. Bir tane kenar forvet Oleg aldık 4. Başka bir tane kaleci aldık arkadaşlar 5. Hani başka bir santrafor aldık. Onuachu'yla 2 santrafor aldık. 5, 6. Gelen kaleci var dedik. Yani bakıldığı zaman evet sayısal anlamda böyle düşünülen rakamın biraz üzerinde ama önemli olan eksiklerin hala kalması. En büyük sıkıntı da yani pozisyon olarak ayrılmayı düşünen gözden çıkarılan oyuncuların bir yere gönderilmemesi. Ha, yarın son 24 saat bir şey olur olmaz, özellikle ayrılan oyuncular içerisinde bunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar sağ bek hamlesi Trabzonspor yaptı. Devamı gelmedi. Taha'yla bir görüşme oldu. Rize Spor'dan sadece oyuncuyla ilgilendiğimizi söyledik ama sonra muhtemelen hep bu ya arkadaşlar. Bakın en büyük sıkıntı şu bizde. Biz aldığımız bir kararın arkasında doğru ya da yanlış duramıyoruz. Yani bir karar veriyoruz. Olmadı ya, bu doğru muydu ya? Yok, biz ondan vazgeçelim. Bir başka oyuncuyla geliyoruz, anlaşıyoruz. Ya acaba bu doğru isim miydi? Bunu alırsak biz eksiklerimiz olur. Bir başka isme mi yönelsek? Biz bunu bu sene çok yaşadık. Yani almayacaksak niye oyuncuyla görüşüyoruz? Almayacaksak niye oyuncuyu gündeme alıyoruz? Almayacaksak neden <laughs> anlaşıyoruz? Ben anlamış değilim bunları arkadaşlar. Yani bu sezon belki de ben 32 yıllık meslek yaşantımda çok fazla tanık olmadığım transfer olaylarını yaşadık. Hep birlikte yaşadık arkadaşlar. Bakın transfer dönemi yarın bitiyor. Hala birçoğunuza sorsak, elinizde yetki olsa, kontenjan olsa kaç tane transfer yaparsınız? Herhalde 2-3 tane aşağı kimse rakam vermez arkadaşlar. Açık söyleyeyim ama yarın dediğim gibi Taha ile ilgili sadece bir nabız yokladık. Onu söyleyeyim sizlere. Samet için bugün 61 saat 3 milyon euroluk Rizespor'un beklentisi var. O yüzden bu transfer olmaz. Olma olasılığı zayıf dendi ama benim aldığım bilgi 15 gün önce gündeme geldi. Mantık çerçevesinde Bania ve Serdar'dan çıkamadıktan sonra Samet'i niye gündeme aldık? Pek de anlamış değilim. Bendeki bilgi sadece gündemdeydi şeklinde ama görüntü itibariyle yerli transfer bugün itibariyle de yok. Yarın ayrılanlara göre olur mu bakacağız. Yani kim gibi örnek veriyorum. Yarın işte Fenerbahçe maçı da var. Oyuncu gönderirsin. Bu kez sıkıntı da yaşarsın. Ozan, Serdar, Bania, belki genç oyuncuların da arkadaşlar oynayabilir. Bakın Arda iyi bir stoper arkadaşlar ama Arda'yı biz burada tutup oynatamazsak geriler. Salih iyi bir oyuncu. Ön libero ama biz onu stoperde denedik. Hiç şans vermeyeceksek bu çocukların önünü kapatmak, onların gelişimlerini engellemek de bana göre arkadaşlar büyük bir yanlış olur. Oynayacaklarsa kalsınlar. Ama oynamayacaklarsa, oynatılmayacaklarsa daha doğrusu oynayabilecekleri bir kulübe gitmeleri arkadaşlar. Yoksa o yapılan 13 tane imza şovun U19 takımından hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Yani 30 kişilik kadroya da imza attırsanız hiçbir anlamı yok. Bir tanesi eğer bu takımda oynayacak seviyede değilse, şans bulamıyorsa bilmiyorum bu ayıp kimindir diye size de sormak istiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim. Yerli oyuncu bugün itibariyle yok. Sikan şu an itibariyle kalıyor. Yarın son 24 saat bir hareketlilik olur. Ama sonuç verir mi derseniz ben ihtimallerin çok zayıfladığını söyleyeyim. Bugün gündeme gelen Fransa basınında yazılan bir Diatta iddiası vardı. Doğru mu değil mi? O oyuncu ile ilgili bir son dakika gelişmesi var. Onu da sizlere birazdan arkadaşlar videonun içerisinde aktaracağım. Dediğim gibi 24 saat kaldı.
Bir takım hazırlıklar var. Bir takım çalışmalar var. Ama sonuç verir mi derseniz benim çok umudum yok. Biz kenar forveti de alamayacağız gibi bir görüntü var. Niye? Hani yarın sabah ismi bulduk, aldık, getirdik, sağlık kontrolü bilmem ne. Yani çok çabuk karar verebileceğimizi zannetmiyorum ama hala bir şeyler olur diye bir çalışma yapılıyor arkadaşlar ama bence zaman süreç artık olma ihtimali iyice zayıflattı. Bir ihtimal olursa yerli bazı oyuncuların ayrılması, bir son dakika yerli oyuncu gelebilir mi? Şartlar uygun olursa bir ihtimal ama bence yarın Onana transferiyle beraber bir gelen bir giden yaparız arkadaşlar. Bu transfer dönemi kapanır gibi duruyor ama ucu açık bir durum var. O da dediğim gibi bir 24 saat daha bekleyeceğiz. İhtimallerin zayıf olduğunu söyledim. Şimdi arkadaşlar yarın bir aksilik olmazsa saat değişebilir. Çünkü özel uçak, oyuncu hazır değildir, şu olur bu olur. Normalde saat 14 sularında Onana, Trabzonspor'un yeni file bekçisi Trabzon'a gelecek. Hemen sağlık kontrolü, ıslak imzası, ardından oyuncu kap açıklamasıyla beraber Evraklar Federasyonu'na verilecek. Cuma bir idman, cumartesi tel idmanı kafileyle birlikte İstanbul'a gidip Fenerbahçe maçında Trabzonspor'un bir numarası olarak kaleyi emanet alacak. Yani bir oyuncu transferi yarın itibariyle sonuçlanacak arkadaşlar. Anlaşılan oyuncunun işi resmiyete dökülecek. Bu arada bunu açıklayabilmek adına, yani Onana'nın transferini açıklayabilmek adına bir transferden de vazgeçmemiz gerekiyordu. O da arkadaşlar Nwakaeme. Sözleşme dondurma değil, bir fesih görüşmesi yapılıyor. Aralık ayına kadar, devre arasına kadar oyuncu feshedilecek ama oradaki detayda Aralık ayında yeni bir sözleşme, yani kalan 6 ay için yeni bir sözleşme yapılacağı noktasında bir anlaşmaya varılıp oyuncunun devre arasına kadar federasyona verilecek olan listede Nwakaeme olmayacak arkadaşlar. Ama çok ılımlı değildi. Görüşmeler devam ediyor. Bunun başka zaten yolu yok. Feshedilecek, oyuncu bir şekilde ikna olacak. İkna olmuş olmuş diyenler de var ama ben burada bir problem çıkacağını zannetmiyorum. Eğer bir problem çıkacaksa arkadaşlar oyuncu buraya davet etmez Trabzonspor. Oyuncu geliyor. İşin bir de rezillik boyutu var. Yani Sikan kalıyor. Yani Sikan'ı göndermek zaten başlı başına bir hata olurdu. İki tane santrafor varken bunların bir tanesinin Afrika Kupası'na gitmesi gündemdeyken de yanlış olurdu. Geriye arkadaşlar baktığınız zaman haliyle Visca kalıyor. O da gitmek istemiyor. Yani en zayıf halka şimdi Nwakaeme sakat olmasından ötürü ama dediğim gibi dondurma yok. Sadece fesih artı Aralık ayından itibaren de yeni bir sözleşmenin detayları da detaylandırılıp imzalanacak. Onana Trabzonspor'la imza atıp aktif hale geçiyor sözleşmesi. Bizim Nwakaeme'nin de arkadaşlar sözleşmesi feshedilecek. Devre arasından sonra bir yarım sezon daha Trabzonspor forması hazır olur olmaz. O dediğim gibi o zaman içerisinde konuşacak bir durum. Yani bir flash ayrılık, aslında flash değil, beklenen bir ayrılıktı. Bir ayrılık yaşıyoruz. Bir tane de arkadaşlar yeni bir oyuncu yarın kadroya katılacak. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bugün öğle saatlerinde Monaco takımının Senegalli oyuncusu 26 yaşındaki Diatta ile Trabzonspor'un ilgilendiği yönünde özellikle Fransa basınında bir takım yazılar vardı. Bu bilgileri biz de sizlerle paylaştık. Akşam saatlerinde araştırdığımız kadarıyla evet, haber doğru. Trabzonspor ilgilendi, gündeme geldi. Fakat Trabzonspor son anda oyuncuyu beğenmedi ve bu transferden de vazgeçti. Yani bir şöyle söyleyelim, önermiş olabilir. Trabzonspor çünkü beğense daha sonra niye beğenmedi diye düşünmek lazım. Muhtemelen bir menajer önerisidir. Durumuna bakıldı. Haliyle menajer önerisi olunca gazetelere de veriliyor ki arkadaşlar piyasası olsun diye. Şimdi ben Diatta ile ilgili şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu yıl hiç maçı yok. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Geçen yıl 19 lig maçında oynadı ki çok az. 19 lig maçında da 494 dakika. O da çok az. Yani ortalama olarak baktığınız zaman ben de ne dedim size arkadaşlar? Bu transfer çok riskli bir transfer olur. Oynamamış, bazen sakatlık, bazen kadroda forma şansı verilmemiş. Yani biz alacaksak bu kadar bekledik, bu kadar sıkıntı çekip fesih noktasına da bazı oyuncularla gitmek gibi bir yolumuz da varsa iyisini almamız lazım. O yüzden Diatta şu anda gündemden çıktı. Senegalli oyuncu, onu söyleyelim sizlere. Monaco'nun 26 yaşındaki sağ kanat oyuncusu şu anda gündemde değil. Trabzonspor oyuncu ile ilgili olumsuz bir yanıt verdiğini arkadaşlar söyleyelim. Dediğim gibi 24 saat gibi bir süre kaldı arkadaşlar. Yarın oyuncu gelecek. Sözleşme Nwakaeme'nin feshedilecek. Bir gelen bir giden şeklinde noktalama ihtimalimiz çok yüksek. Ama dediğim gibi kanat oyuncu konusunda yine hamleler yapılıyor. Yetişme ihtimali çok zayıf. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ama yerli hamlesi bir ihtimal olabilir. Belki bazı ayrılıklar oyuncuların önlerini kesmemek adına. Genç ve işte şans bulamayan isimlerde de son gün yurt içinden de transfer yapamayan takımların isteğiyle beraber bazı ayrılıkların yaşanabileceğini söyleyelim. Hani gelenden çok giden olacak gibi bir görüntü var olursa yarın. Ama yine bir ihtimal yerli oyuncu olur mu? Ya da bir kanat forveti son gün sabah erken, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, saat 4-5 gibi eğer bir görüntü yoksa, bir detay yoksa arkadaşlar demek ki transfer yapılmayacak. Neden derseniz öğlen uçak oyuncu gidip alsa gelse 12'ye kadar sağlık kontrolü şu bu yetiştirme şansınız yok. Ama dediğim gibi ben pek yapılacak gibi durmuyor. Ama hani derler ya, çıkmayan candan ümit kesilmez hesabı. Yarının akşamı da bir bekleyeceğiz diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.